Merhabalar. Tek Pota Lise 2023 basketbol turnuvası grup maçları Mustafa Kemal Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Pursaklar Fen Lisesi maçına hepiniz hoş geldiniz. Naz Tuncel, Bumin Güçlü. Evet, Mustafa Kemal'de 1 numara kaptan Miraç Selahattin, 2 numara Efecan, 3 numara Salih Efe, 4 numara Kerim Tuna. Pursaklar'da 1 numara kaptan Berkin Seçkin, 2 numara Melih, 3 numara Ahmet Yiğit, 4 numara Ahmet Tarık, 5 numara Yusuf. İki takıma da başarılar diliyorum.
Evet, Efecan'ın tek atışıyla Pursaklar maça başlayacak. Şimdi Berkin. Berkin direkt potaya yöneldi. Turnikesi isabetli değil. Top Efe'de kaldı. Efe. Şimdi Miraç. Atışını kullandı Miraç. Onda da isabet yok. Berkin aldı reboundu. Berkin'den top kaybı mı? Hayır. Miraç'ın pası geldi. Şimdi Salih. Miraç. Tekrar Salih. Atışını kullandı Berkcan. İsabetli değil. Melih'ten iki sayılık atış. Onda da isabet yok. Berkin yetişti topa. Şimdi atış. Şimdi Miraç. Verdi topu Efe. Tekrar Miraç. Şimdi Salih topla buluştu. Atışını kullandı. İsabetli değil. Evet, Mustafa Kemal hücumu devam edecek. Miraç. Miraç top kaybı mı geldi? Evet. Berkin kaptı topu. Şimdi bir top kaybı daha geldi ama Melih. Berkin potaya gitti. Mükemmel pas Berkin'den. Ahmet bitirdi. Efecan. Miraç. Miraç top kaybı geldi. Şimdi Ahmet. İki sayılık atış Ahmet'ten isabetli değil. Miraç atışını kullandı. Yüksek bir atış bıraktı. Airball geldi. Şimdi Ahmet Tarık'tan atış. Ondan da airball. Atış geçersiz. Üçlük çizgisinin dışına çıkmaları gerekiyor. Berkin şimdi turnikesini kullanırken faul.
Berkin Seçkin serbest atış çizgisinde atışını kullandı. İsabetli 2-0. Şimdi Miraç Salih'e bıraktı topu. Salih içeriği zorlamaya çalışıyor. Efecan'a pası, blok var. Ahmet Tarık'ın bloğu. Şimdi içeri oynadı. Miraç'ın atışı isabetli. Steps geliyor. Melih. Berkin. Berkin'in atışı isabet yok. Top Efecan'da kaldı. Tekrar Efecan. 4 saniye, 3 saniye. Miraç içeri girdi. Atışında isabet yok. Hücum reboundu geliyor. Salih, onda da isabet yok. Şimdi Ahmet. Ahmet içeri oynadı. Miraç fake'ini verdi. Atışı isabetli değil. Efecan, Salih. Miraç top kaybı mı geldi? Evet. Ahmet Tarık çaldı topu. Şimdi içeri girdi. El üstü atışı isabetli değil. Efecan. Pası Miraç, atışında isabet yok. Ahmet Tarık, Melih. Tekrar Ahmet. Şimdi atış Ahmet'ten isabet yok. Miraç, pardon, Berkin çeldi topu. İki sayılık atışı isabetli. Berkin Seçkin İlkan sayılarıyla. Şimdi top kaybı geldi. Bir atış daha Berkin'den. Sayıyı alıyor Berkin. Efecan. Kerim, top kaybı geldi. Ahmet içeri girdi. Turnikesi isabetli değil. Tekrar Ahmet'te kaldı top. Dışarıya çıkardı. Melih. İki sayılık atış Melih'ten, isabet var. Kerim. Miraç Selahattin. Karşısında Melih var. İçeriği zorluyor. Atışını kullandı. İsabetli değil. Şimdi Berkin. Berkin'den iki sayılık atış. Çemberin içinden çıktı top. Melih. Bir atış daha geldi. Bunda da isabet yok.
Şimdi Miraç. Pardon. İsabet yok. Berkin top kaybı geldi. Efecan kaptı topu. Kerim. Şimdi Miraç atışını kullandı. Onda da isabet yok. Melih Atak. Berkin'e bıraktı topu. Şimdi Ahmet içeri girdi. Fake'ini verdi. Atışı isabetli. 9-0 oldu karşılaşma. Efecan Kerim içeri girdi. Turnikesinde isabet yok. Daha sayı bulamadı Mustafa Kemal. Şimdi Berkin. Berkin zor bir atış. Kerim. Efecan. Top kaybı geldi. Berkin topu çaldı. Şimdi pası Yusuf'a. Yusuf'un atışında isabet yok. Hücum reboundu. Bir atış daha, bu sefer isabetli. Efecan pasını bıraktı. Şimdi Miraç'ın atışı. Basket, bir de faul. Miraç Selahattin Karataş. Miraç'ın atışında isabet yok. Şimdi Berkin. Berkin potayı zorladı. Turnikesi isabetli değil. Hücum reboundu Ahmet'ten. Şimdi Yusuf. Yusuf'un bir sayılık atışı airball. Miraç Selahattin. Kerim'e bıraktı topu. Kerim boş kaldı. İki sayılık atışını kullandı. Hiçbir şeye çarpmıyor bu top. Berkin potaya uzandı ve sayısı geliyor.
Miraç. Şimdi Efe. Efe potaya uzandı. Zor bir atış denemesi, isabetli değil. Mükemmel pas Berkin'den. Ama tamamlayamadı Yusuf. Şimdi Ahmet'in atışı. Bunda da isabet yok. Efe. Miraç. Miraç. Berkin var karşısında. İki sayılık atışını kullandı. İsabetli değil Yusuf. Şimdi oynadı Ahmet. Ahmet'in iki sayılık atışı. Onda da isabet yok. Miraç aldı reboundu. Miraç Kerim içeri kat etti. Görmedi onu. Pasını verdi şimdi Efecan. Tekrar Miraç ve hücum süresinin sonu. Salih oyuna dahil oldu. Berkin potaya uzandı. Turnikesi faul var. Berkin atışını kullandı. İsabetli. Şimdi Miraç. Miraç'tan iki sayılık atış. İsabet yok. Ahmet pasını bıraktı. Yusuf atışında isabet yok. Berkin hücum reboundunda. Şimdi perdeyi kullandı Berkin. Atışını yaptı. İsabetli. Miraç. Top kaybı. Pasını bıraktı şimdi Yusuf'a. Yusuf pota altında. Atış isabetli değil. Miraç reboundda. Miraç. Karşısında Berkin var. Potayı zorladı. Zor atış denemeleri geliyor Mustafa Kemal'den. Şimdi Berkin. İki sayılık atış isabet yok. Ahmet Yiğit hücum reboundunda. Şimdi potaya uzandı. Onun atışında da isabet yok. Miraç. Miraç'ın iki sayılık atışı isabetli değil. Top Ahmet'te kaldı. O da atışını kullandı. Bomban isabet var. 15-1.
Şimdi Miraç'tan atış, isabet yok. Ahmet Yiğit 2 sayılık bir atış daha isabetli değil. Yusuf hücum reboundu ve sayı. Kerim. Salih. Salih'in 2 sayılık atışı isabet yok. Top Berkin'de kaldı. Berkin 2 sayılık atışını kullandı. İsabet değil. Yusuf hücum reboundunu aldı. Şimdi döndü atışı. İsabet yok. Top Efe'de kaldı. Salih. Tekrar Efe potaya girdi. Blok var. Yusuf blokladı. Salih, hücum süresinin sonuna geldik. Berkin. Pota altında Yusuf'la buluşturdu. Yusuf'un atışı isabetli. Şimdi Kerim. Salih. 2 sayılık atış isabet yok. Kerim aldı hücum reboundunu. Tekrar Salih. Berkin karşısında ve top kaybı geliyor. Berkin. Şimdi içeriye bıraktı Yusuf'a. Mükemmel pas. Yusuf bitiremedi topu. Ahmet. Ahmet içeri girdi. Turnikesi isabetli. Şimdi Efe. Efecan Kerim'e bıraktı topu. Top kaybı geliyor. Ahmet. Ahmet de içeri kat etti. Ters turnikesinde isabet var. 19-1. Efecan. Efe'nin atışı isabet yok. Ve maç böyle sonuçlandı. Pursaklar maçı kazanıyor. Herkese iyi günler.